Neyse chat gitti, yapacak bir şey yok. Ee, destek veren herkese arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Vallahi cansınız. Ee, elinizden geleni yaptınız. Olsun yani, bu sonunda bir şey kazanmıyoruz yani. Galibiyet alınca bir şey kazanmıyoruz. Tabii ki de böyle e, bir kazancımız oluyor ama çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun, var olun. Ee, böyle biz en son ne diyorduk? Biz bir şey konuşuyorduk da aramızda. Ne diyorduk hatırlamıyorum yani. Başım çatlıyor ya. Arkadaşlar bu arada e, neyse açıklamıyorum şimdi onu. <clears throat> Zamanı var. Şaka maka vallahi başım ağrıyor ya. Işıktan mı acaba ağrıdı? Şurada da bir sivilcemiz çıkmış bak. Güzel gelişmeler var arkadaşlar. Onları da e, haber veririz size. Varsa sormak istediğiniz bir şey sorun. E, ona göre zaten tam beş dakika bekliyorum. Sa- sonra diyorsunuz ki
Merhaba. Nasılsın Sedat Bey, iyi misin?
nasılsın?
Vallahi ben iyiyim de sen nasılsın asıl?
Vallahi iyiyiz. Teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? İyiyim.
Vallahi iyi diyorsun ama senin chat demin, demin resmen chat'in içinden <laughs> geçtiler.
Abi sen şey yap ya. Bize iki tane kart çek. E, çünkü chat durmayacak.
Aynen çekeyim.
E, aynen bize iki üç tane böyle böyle
Hayır, çok ısrar etti senin chat'in ondan. Dur bakalım sana ne?
e, sen, senin de bir hoşuna gitmiş gibi duruyor yani. Ben
Hayır, ne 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 ay.
sen bizim chat'i bayağı sevdin herhalde.
Aa, chat'in tabii ki sevdim. Sevdim de enteresan, hani ilk defa biri geliyor bu kadar ısrar ediyor biri için, o yüzden. Hani sen, sen gelirsin mesela baktırmaya sen. Anlarım.
Onlar bize e, gönülden
Gönülden ne?
ya bizimkisi de böyle artık. Bizimkisi de gönül bağı herhalde. Artık nasıl bir bağ ben de bilmiyorum. Çok içli dışlı olduk. Ee, böyleyiz yani.
Hadi şimdi sen bana dur de bakalım.
Sen oradan güzel iki tane böyle
Ben şimdi çektim. Sen de bir tane sen seç, dur de bana.
Tamam bir, bir daha bir daha. Dur.
Dur şimdi.
Dur.
Dur, açmadım ki dur. Neyse açayım bunu bakalım. Bir daha istiyorsan açacağım. Ay ne çıkıyor şu anda? Valla üçüncü kişilerin
Tamam o- ya sıkıntı yok hiç.
üçüncü kişilerin etkisi ve baskıları çok yoğun burada. Fakat değnek sekizlisi şu anda geliyor.
Ya abi Instagram'a bakmış ama olmaz ki ya. Instagram'da
Abi ben seni Instagram'dan takip bile <laughs> etmiyorum ya. <laughs> Niye benim işim gücüm yok? Seni mi takip edeyim bütün gün Sedat?
abi bütün chat oha yazıyor. Bak anlaşmışsın.
Ay vallahi ay niye şimdi bak.
Chat'i kendine şey çıkart.
Ama şimdi bak sana ne çıkmış ama kendi gözlerine gör.
Tamam tamam dinliyorum. Tamam mesleğine saygım var.
Hayır bak kendi gözlerine şimdi gör. Sembolleri gör. Ne diyor? Üçüncü kişilerin etkisi çok yoğundur. Fakat burada
Tamam da bir şey diyeceğim. O orada
orada ne?
tamam o, o ne oluyor şimdi? İkinci ikinci kart ne oluyor?
Bak bak şimdi postacı kadın var. Postacı kadın ne der? Mesajlaşma, konuşma, görüşme uzlaşmadır der. Uzlaşmadır der postacı kadın. İstiyorsan değnek sekizlisi yaz Google'a bulursun bak.
Abi ne alaka şimdi ben anladım.
Ama şimdi semboller böyle Google'dan yaz yine aynısını bu çıkarır sana. O R S teşekkür ederim. Burada birazcık finansal durumlarda harcamalar yapabilirsin. Ona dikkat et maddi durumu.
Abi orası S G de hoşuna gitti kart herhalde. Ç-
Maddi durumuna dikkat et. O R S gibi bilmiyorum.
Anlamadım. Bir daha bir daha söyler misin? Anlamadım.
Maddi durumunda diyor ki dikkatli ol çünkü çok harcamalarını harcama yapacağın bir süreç var. Ya araban bozulur ya ne bileyim buzdolabın bozulur.
Abi abi dur bak bu- burada dur. Bak burası çok haklı. İlk defa sana inandım. Gerçekten şu an inandım sana yani. Bak ciddi söylüyorum. En inandığım konu şu an oldu bu yani. Doğru söylüyorsun.
Tamam.
Harcama konusunda bu maddi konularda eee, biraz daha dikkatli böyle devam etmek lazım.
Ha, dikkatli ol ama impa- imparatoriçe de çıkıyor.
Doğru söylüyorsun.
Oku istiyorsan da imparatriçe de çıkıyor sana şu anda. İmparatoriçe de maddi anlamda yükseliş enerjisini bir iki ay içerisine gireceğini veriyor senin şu anda. Yani finansal kapıların açılacağı, nakit olarak
Ya bakalım abi. Bir iki ay sonra
artışın olacağı bir süreç seni bekliyor ama dediğim gibi ilişki ve aşk hayatınızda e, şeytanlıklar yapan, bak şeytan, devil çıkıyor yani, yani ben ne diyeyim daha, gör oku yani, devil çıkıyor oku. Şeytanlar var aranızda ama uzlaşma taraftarı olacaksınız.
şu an aramızda mı o şeytanlar? Şu an aramızda mı?
Allah hala var. Akıl verenler, fikir veren, burun sokan. Hatta harf de soralım. Harf soralım. Valla şu anda A ya da E harfleri çok belirgin geliyor.
Soralım abi. Harbi soralım.
A ya da E harfleri çok belirgin geliyor şu anda.
Mahvolduk.
Arkadaşlar ismi A olan E olanlar çabuk çıksın ortaya.
Oha. <laughs> İkisi de olabilir. İkisi de olabilir belki de. Eylül mü? Bilmiyorum. O kim kız, onu tanımıyorum. Oha, şimdi siz de şimdi bütün isimleri saymayın şimdi. Bütün isimleri saymayın.
Ya arkadaşlar gidin milletin millete bela almayın arkadaşlar. Bir şey yapmayın. Oha yazıyor herkes.
<laughs> Ama ama
Arkadaşlar herkesin bir hayatı var. Bak.
klas ve prestij bizim için her şeydir Sedat'cığım. Bizde gerçekler bazen acıdır ama her zaman gerçek gerçektir.
Vallahi bir- bilmiyorum artık. Ee,
Hadi inş- inşallah başarıların daim olur. O, öyle diyeyim o zaman. Mutlulukların daim olur. Dikkat et kendine. Ö R S teşekkür.
amin amin. Te-
Hadi bir, bir şey olursa yazarsın. Özel randevu,
Amin teşekkür ederiz.
özel randevu da veririz sana. Hadi dikkat et kendine. Bay bay.
Abi şimdi chat apps oha moha yazmaya başladı. Bak a, oha yandık bir daha. A, aynen bir daha. Tamam ben sizi o zaman bu, bu konuyla baş başa bırakayım arkadaşlar. Siz tadında bırakalım yani. Ee, teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, destekleriniz için ben durup okuyayım şurayı. Okuyayım, herkes okuyor ya biz niye okumuyoruz? Bizim neyimiz eksik yani? S G Enigma, Yeliz Can, Sümeyye, Sis, Setçi sekiz, Ceti, Aslan, Mücadele, adamsın bak mücadele. Gamze işte Serfent, Seher, Büşra, Kübra, Grami, Damla, Mahir, Handan. Ee, hepsine çok teşekkür ederiz. Ee, çok sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın bilmiyor muyum açarım. Arada araba yayını yapabiliriz ya. Zaten artık arabalarda yaşıyoruz biliyorsunuz. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. See you later arkadaşlar. Bye.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Niye böyle bir şey yaptı?